Vicdanım rahat.
Ben konuşursam ağır konuşurum.
Ben konuşamayacak mıyım?
Yarın da düğünü var yazın. Çıkın karşıma.
Karşı karşıya gelelim.
Gelelim.
Var mısın?
Varım.
Ama ben yemem. Hikmetciğim çocuğum var. Ya benim yaz sezonum açıldı.
Bak Hikmet. Hikmet.
Ben...
Hikmet. Çocuğumu katma. Benim çocuğumu katma.
Bağırma. Ne? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun?
Bu abi bu ne?
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Survivor'ın yeni bölümü fragmanından derlediğimiz arkadaşlar Hikmet ve arkadaşlar Volkan arasında geçen ateşli tartışmayı hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. İkisinin arasında büyük bir tartışma geçmekte ve birbirine temas etmekte arkadaşlar. Peki sizce bunun sonu ne olacak arkadaşlar? Nasıl cezalarla karşılaşacak? İnşallah da kötü de bir şey yoktur diyorum. Arkadaşlar tam da bu sırada yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum. Hoşça kalın.